Gençler merhaba. Haydi bakalım bomba gibi geldik. on ikinci sınıfın organik bileşikler bir testi, yani M E B'teki kazanım kavramı on ikinci testini ne yapacağız? Güzel bir şekilde konuyu anlatarak çözeceğiz. Başlayalım. Aşağıdakilerden hangisi hidrokarbon bileşiğidir demiş. Bakın gizli burada aslında da sormak istediği şey. Hidrokarbon diyor. O zaman ne istiyorum diyor? Hidrojen ve karbon istiyorum diyor. E şıklarıma baktığımda A şıkkımda zaten ben ne yapıyorum? Karbon ve hidrojeni yakalıyorum. Hocam diğerleri neden olmuyor? Bakın gençler, oksijen, oksijen, azot, oksijen, E, karbon ve hidrojen dışında bunlar. O zaman ne yapamıyorum? Bunları alamıyoruz. Anlaştık mı? Hidrokarbon, hidrojen ve karbon olacak. Şimdi gelelim ikinci sorumuza. Bana diyor ki iki kloro beş metil heksan bileşiği aşağıdakilerden hangisi? Gençler biz organik bileşiklerle ilgili adlandırma yaparken birinci kural neydi bakın? En uzun karbon zincirini hop çekeceksin. En uzun karbon zincirini çektim. Hemen karışmasın diye ne yaptım gençler? Dallarımı yuvarlığa aldım. Şimdi hadi bakalım adlandırmamıza. Şimdi diğer öncül neydi? Dalların en küçük numarayı alması gerekiyor. Şimdi buradan başladığımda bir, ikide yakalıyorum. Buradan başladığımda bir, ikide yakalıyorum. E değişen bir şey yok. Kime vereceğim ben numarayı? Alfabeye dikkat edeceğim. Bu organik kimyada bize ne yapıyor gençler? Alfabeyi öğretiyor. Şimdi bak, C H üç metil demekti, değil mi? C L zaten klorum. O zaman K L M. Öncelik kimde? Klorda. Ver numarayı. bir, iki, üç, dört, beş. Canlar o zaman bakın ikide klor, dörtte metil, beş karbonlu olduğu için bu ne olacaktır? Bu pentan olacaktır. İstediğim bileşik mi? Hayır. Sonra aynı şekilde ikinci karbonda bir metil, bir de klor var gençler. Ben önceliği kime vereceğim? Klora verecektim. bir, iki, üç, dört, beş, altı. O zaman diyorum ki bakın ikide klor var. E tamam, iki kloro. Çektim çizgimi. beşte metil var. altı karbonlu. O zaman bunun adı ne olacaktır? Heksan olacaktır. Tamamdır. Benden istediği buydu zaten. Diğerlerine bakalım istiyorum. Bakın bir, iki, üç. Ama buradan geldiğimde gençler bir, iki. E ben burada yakalıyorum. O zaman numarayı buradan vereyim direkt. Değil mi? Şimdi bakın ikide klor mu var? iki kloro. E dörtte metil var. dört metil. altı karbonlu olduğu için ne olacaktır canlar? Heksan olacaktır.
Hemen diğerine bakıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Gençler ikide klor mu var? Evet, iki kloro. E dörtte metil var. E altı karbonlu, bu bir hekzan. Bakın aynısı değil mi C ve D şıkkı? Ama klorların yerini değiştirip beni elemeye çalışıyor. Aslında aynı. Mesela C ve D birbirinin izomeri midir diye sorsaydı? Hayır. Çünkü aynısı kendisi nasıl izomeri olsun? O yüzden her zaman siz en uzun karbon zincirini belirleyip ondan sonra bir bakacaksınız değil mi? Sağdan soldan numara vermeye. Şimdi bakın burada farkındaysanız iki tane karbonu gizlemiş. Üçüncüsünde klor var. O yüzden numara vermeye nereden başlayacağım gençler? Ben beş, altı, yedi. Buradan başlayacağım. Şimdi beşte klor mu var? beş kloro, iki metil, heptan olacaktır canlar. Anlaştık mı? beş kloro, iki metil, heptan olacak. Gitti. Bakın bakalım. Anlaştığımızı düşünüyorum. Şimdi üçüncü soru. Aşağıda verilen özelliklerden hangisi alkanlara ait değildir diyor. Bakalım gençler. Yer değiştirme tepkimesi verir. Evet. Hocam ispatlar mısınız? Hemen ispatlıyorum. Mesela C H dört klorla yer değiştirme tepkimesi versin. C H dördün bir tane ne yapıyor? Hidrojenini alıp H C L olarak karşıma çıkıyor. Ve bu hidrojen azalana kadar bu yer değiştirme tepkimesi gerçekleşiyor. Alkanların diğer ismi parafinler. Alkanlar apolardır gençler. E su polar. Hani benzer benzeri çözerdi? O zaman ne olacaktır canlar işte? Burada iyi çözünme olmayacaktır. Homolog sıra oluşturur mu? Evet, şöyle C H iki farkı oluyor ya gençler. Ona işte biz homolog sıra diyoruz. Karbon dört tane tekli bağ yaptığı için de S P küp hibritleşmesi yapıyor. Hocam hatırlatır mısın? Mesela C H dört bir alkan, metan değil mi? Bakın sigma, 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 sigma. dört tane sigma bağım var değil mi? O zaman yaptığım hibritleşme ne oluyordu gençler? S P küp hibritleşmesi oluyordu. Buyurunuz. İnceleyelim. Var mı sıkıntı? Yoktur değil mi? Haydi bakalım. Dördüncü sorumuz.
Aşağıdaki koşullarda bileşikler verilmiş gençler, kaynama noktasının en yüksek olmasını istiyor. Bakın hepsi bir alkan, değil mi? Karbon ve hidrojenle oluşuyor. O zaman bunların hepsi nasıl bir molekül? Apolar. E, apolar moleküllerde etkin olan etkileşim kimdi gençler? London kuvvetiydi. Tamam, e, buradan ayrım yapamıyorum. O zaman diyorum ki London kuvvetinde molekülün kütlesi yani elektronun sayısı arttıkça London da artıyor değil mi? O zaman sayalım bakalım karbon ve hidrojenleri. Bakın zaten iki tane var. Burada üç tane var. Az olanlar belli değil mi? A ve D'ye bakacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. C altı, H on dört. D şıkkına bakacağım. bir, iki, üç, dört, beş. O zaman ne olacak? C beş, H on iki. Gençler baktığımda altı karbonla yarışı kim kazanıyor? A şıkkı kazanıyor. Karbon ve hidrojen sayısı nedir gençler burada? Daha fazladır. Apolardır. London kuvveti daha da etkindir. Anlaştık mı? Haydi bakalım devam. Şimdi beşinci sorum. Gençler ilk hedefimiz neydi? Burada bir adlandırma var. Bizim en uzun karbon zincirini seçmemiz hedefti. Bak buradan gelsem bir karbon ama buradan gelsem iki karbonu yakalıyorum. Geldim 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 geldim. Düz devam etmek istemiyorum. Çünkü bakın burada üç tane karbon gizli. O yüzden aşağı indim. O kadar çok dal var ki karışmasın diyorum. Hemen şöyle dallarımı bir yuvarlığa alayım ki herkes yerini bilsin. Tamam. Şimdi numarayı nereden versem acaba? Bak buradan gelsem bir, iki, üçte yakalıyorum. Buradan gelsem dörtte yakalıyorum. Değil mi? O zaman diyorum ki ben en iyisi buradan geleyim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. O zaman bu bir nonan. üç ve altıda metil mi var? Bakalım üçte evet bu. altıda evet metil. altıda klor mu var? Evet. Klor K L M bakın alfabeye uymuş. dörtte brom mu var? Evet. E, dörtte etil mi var? Evet. Evet. Çok güzel bir şekilde uzun karbon zincirini belirlemiş. Alfabedeki alfabeye uymuş. Şimdi bakın ikinci öncülde karbon atomları S P küp yapar diyor. Gençler bu bir alkan. Alkanlar arasında hepsi tekli bağ olduğu için evet S P küp yapar. Doymamış hidrokarbondur diyor. Bakın ifadeye dikkat. Doymamış. Şimdi ne diyeceğiz biz? Alkanlar doymuştur. Öncelikle bir kere burada elendi. Onun dışında hidrokarbon diyor. Hayır. Neden? Brom var. O zaman hidrokarbon olacak mı bu? Hayır. Tamam mı? Hidrokarbon olmayacak.
Altıncı sorumla devam ediyorum. Verilen alkan bileşiklerinden hangilerinin izomeri yoktur? Gençler bakın tek karbonlu alkan. Şimdi C H dördü hangi farklı şekilde yazacağım ben? Yazamam ki. Ya da iki karbonlu olan C iki H altı değil mi? Mesela C H üç, C H üç. E ben bunu da farklı bir şekilde yazamam. Ama mesela üç karbonluya baksam, e tamam bunu da nasıl yazacağım ki farklı? Farklı bir şekilde yazma ihtimalim bunun da yok. Peki şunu diyebilir miyim? O zaman hemen bir ünlem. İlk üç alkanın nedir gençler? İzomeri yoktur. İlk üç alkanın izomeri yoktur. Hocam o zaman bana dördüncüyü mesela anlatabilir misin hemen? Bakın bir dört karbonu yan yana çizdim. Şimdi bak bu ne? Yani normal bir bütan. Hemen mesela zinciri azaltıp hemen hop dördüncü karbonu ikiye koyabilirim. Yani o zaman iki metil propan olur. Bakın bunlar birbirlerinin izomeri değil mi? Şimdi bakın ben direkt şu şekilde hemen bunu ispatlayabilirim. Hidrojenleri koymuyorum gençler. Yani C H üçe tamamlayacak ya da dört bağ tamamlayacağı için hemen onlarla uğraşmayalım. O zaman şunu unutmayın. İlk üç alkanın izomeri yoktur, tamam mı? Tekrar edelim. İlk üç alkanın izomeri yok. Haydi bakalım. Tamam mıdır? Gayet güzel bir şekilde ilerliyoruz. Devam ediyoruz. Şimdi verilenlerden hangileri doymuş hidrokarbondur diyor. Bak doymuş diyor. Doymuş diyorsa sen ne arayacaksın burada? Alkan arayacaksın. Hidrokarbon diyor. O zaman karbon ve hidrojen arayacaksın. E, A şıkkına baktığımda hem alkan hem de hidrokarbonlar, hidrokarbon, karbon ve hidrojenle oluşmuş. B şıkkında yani ikinci öncülde pi bağı var. Bu bir alken. Alken doymamıştır gençler. Aynı şekilde üçüncüsüne baktığımda bu bir alkin. Alkin de doymamıştır. Alkan sadece doymuştur. Alken ve alkin doymamıştır. Tamam mı? O yüzden sadece birinciyi ne yaptım ben? Alabildim. Tamamdır. Anlaştığımızı düşünüyorum. Devam edelim. Karbon tetraklorür. Bakın karbon tetraklorür. Yani dört tane ne var diyor burada? Klor var. O zaman formül uyuyor değil mi? Evet. Formülüm tuttu. Zehirli mi? Evet gençler, zehirli bir maddedir. Kuru temizleme işlemlerinde yağ çözücü olarak kullanılır. Evet, doğrudur. Genelde korkuyorsunuz bu tarz sorularda. Yani hocam ben nereden bileyim? Ben bunların hepsini nasıl bilmek zorunda mıyım? İnanın ben de hepsini bilmiyorum.
Ama Ö S Y M sorduğu zaman da bileceğimiz tarzda sorular soruyor. Yani yorum yapabileceğiniz, sizi zorlamayan tarzda. Onun dışında her kimyasalın kullanım alanını inan ben de bilmiyorum. Haydi bakalım dokuzuncu sorumuz. Şimdi bir I U P A C adı istiyor benden. Hemen uzun karbon zincirimi yapacağım. Geldim şu şekilde. Hemen dallarımı ben yine bir yuvarlağa almak istiyorum. Tamam mı? Numara vermeye başlayacağım. Şimdi şöyle gelsem bakın iki karbon gizlemiş. bir, iki, üç. Buradan hemen ikiyi yakalıyorum. O zaman buradan gelme taraftarıyım. bir, iki, üç, dört, beş. Hemen C H üç biliyorsunuz ki metildi. E, bir de klor, K L M. E, o zaman iki klor olduğuna göre klorla başlayacağım. Ne istiyorum? iki de klor var. iki de klor var. Notumu almak istiyorum. Onun dışında iki ve üçte dimetil var değil mi? Tamam. Kaç karbonlu bu? beş karbonlu. O zaman bu bir pentan mı? Evet. iki de klor, iki ve üçte metil ve pentan var. Gayet güzel. Zaten yazarken aslında ne yaptım ben bunu? Bulduk. Tamam, buyurunuz inceleyiniz. Sıkıntı olmadığını düşünüyorum. Haydi bakalım. onuncu sorum. Özel adı kloroform olan bileşik ile ilgili. Tıpta anestezik madde olarak kullanılır. Doğru bir bilgidir gençler. Sistematik adı triklorometan. Bak trikloro. Yani üç tane klor var diyor. üç tane klor var değil mi? Bakın metan diyor. Metan ilk alkanımdı benim. Trikloro dediği için üç tane klor var. Dördüncü bağda hidrojen koydum. O zaman ismim nedir? Doğrudur değil mi? Metanın klorlanması ile oluşur diyor. Aynen öyle. Yer değişme tepkimesi verdiği için gençler sürekli ne yapıyorduk biz? Mesela bir tanesini örnek verelim. C H dörde klor koyduğunda yer değiştiriyordu. Bir hidrojenini eksiltiyordu farkındaysanız. Ne oluyordu? H C L oluyordu. Mesela bir kere daha klorlasam bir hidrojen daha eksilecek. C H iki olacak. Bir tane daha koysam C H C L üç olacak. Yani bu şekilde klorlanma ile ne olacaktır gençler? Oluşacaktır. Anlaştık. Devam ediyorum. on birinci sorumda hemen böyle bir zincir organik gördüğüm an elime renkli kalemi alıp ne yapasım geliyor benim? Uzun karbon zincirini bir kere belirleyip hemen dallarımı ayırmak geliyor. Tamamdır. Şimdi numarayı vereceğim. Buradan başlasam bir, iki, üç. Buradan başlasam da bir, iki, üç. Değişen bir durum var mı? Hayır, yok. dört, beş. üçte iki tane mi var? Evet. üç, üç dimetil değil mi? beş karbonlu üç, üç dimetil pentan. Gayet güzel. Neo derken ikinci karbonda İki tane ne olmasını istiyorum ben? Metil olmasını istiyorum. Ama burada üçüncü karbonda olmayacaktır. Doymuş mu? Evet, çünkü alkan. Hidrokarbon mu? Evet, çünkü karbon ve hidrojenle oluşmuş. Anlaştık mı? Gayet güzel, net bir soru. Şimdi on ikinci ve son soruma bakıyorum. Bana bir bileşik vermiş. Bunların kapalı formülleri aynı mı diyor. Hemen birinciye baktığımda bir, iki, üç karbon, iki, üç, altı hidrojen. Hemen şu molekülümü bir açıyorum. Hemen görenler, bilenler, tanıyanlar söylüyor. Her yerde bir karbon var. Karbon dört bağ yapar. bir, iki. O zaman üç, dört. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. O zaman baktığımda gençler bu C üç H altıya sahipken aynı şekilde bu da C üç H altıya sahip. O zaman bunların kapalı formülleri ne oldu gençler? Aynı oldu. Birbirinin halka zincir izomeridir. Bakın ikisinin de kapalı formülleri aynı. Ama açık formüllerine baktığımda farklı. Bu düz zincir şeklindeyken bu halka gösterimine sahip. Evet, birbirinin halka ve zincir izomeri bunlar. Her iki bileşik de hidrokarbon bileşiğidir diyor. Tekrar ediyorum, hidrokarbon, karbon ve hidrojenle oluşacak. E tamam, ikisi de C üç H altı, e karbon ve hidrojenle oluşuyor. Herhangi bir sıkıntı var mı burada? Hayır, herhangi bir sıkıntı gözlemlemedim. Gençler çok güzel bir testti. Şimdi birazcık dinlenin. Anlamadığınız yerleri durdurup tekrar tekrar çözümleri dinleyin. Anladıktan sonra organik bileşikler iki videosunda ne yapabiliriz gençler? Geçebiliriz. Tamam mıdır? Haydi bakalım, birazcık dinleniyorsunuz ve diğer videomuzla devam ediyoruz.